Bir tane düştü olmuşlar da. Kahvaltıda bunu yiyeceğiz.
Bugün sabahlıyoruz.
Evet, bugün sabahlıyoruz. Büyük bir maraton var. Ve dün gece pek uykumu alamadım.
Zor uyandım bugün ama. Bugün sabahlıyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok eğlenceli ve verimli günler oluyor bunlar. Bakalım.
Ee, kahve içmeyeceğim, gece içmeye başlayacağım.
Ben de gece içmeye başlayacağım.
Ondan sonra
daha mantıklı gece içmek.
Yes.
Bu toplantıdan beklentini bana söyler misin?
Sabah son gününde ee, güzel bir plan yapmak.
Tamam.
Stratejik olarak.
Güzel. Benim bu toplantıdan beklentim Eren'i tatmin edecek bir stratejiyle bu toplantıyı sonlandırmak.
Bir şey söyleyeceğim. Eren'e geçen bir çikolatacı söyledim. Çocuk bağımlısı oldu.
O öyle ama ya.
<laughs> Eren o kadar onaylamadı ki onu.
Evet evet doğru söyledin. İşte matchmaking sistemi falan filan bunları hallettik.
Yani dediğim gibi geriye dönük bazı şeylerde patlamayalım. Sonra tespiti çok zor oluyor. Bugünkü elemanla alakalı yapabileceğimiz bir şey var mı?
O sonra buraya, sonra buraya. Burada da kitlerimiz devam edecek.
Oh be.
Bu şekilde bir e, şey. Burada gördüğümüz ev burada da devam ediyor ama buradaki daha
yaptığın zaman power yazacak, elektrik götürecek ama
var o
kasıyor.
Saat neyle uğraşıyorsun?
Kartlarla uğraşıyorum.
Göster bakayım.
Parça parça gösterebilirim. Bir şöyle bir kart parçalarımız var. Bir de şöyle bir
şey.
Çok iyi. Ne bu?
Dağılacak. Böyle bana üç D geliyor ya. Şey yapıyor. Mesela böyle geliyor üç D. Ben onu böyle boyayarak toparlıyorum şey.
Bir daha açsana. Evet. Boya.
Böyle geliyor bana modeller modellenirken. Render'ın da oluyor. Ben sonra böyle boyayarak düzeltmeler yapıyorum. Onu da öyle yaptım.
Bu sefer olacak.
Kazanacağız.
Aynen Alper abi.
Ve o geliyor.
Joker birinci yıl konuşması.
Heba olmanın bir keyfi yok mu?
Evet ya, nasıl keyiflendim ya.
Süper bir seneydi. Herhalde önümüzdeki sene daha süper olacak gibi duruyor. Ee, buradan Buradan Discord'daki herkese saygılar, sevgiler.
önümüzdeki seneye kaldı.
Teşekkürler.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese de tabii. Onlar da sizler oluyorsunuz.
Evet.
İnşallah.
Hadi.
Şimdi Utku'yu kitleyeceğim. Hep beraber güleceğiz buna.
Çıkardın mı?
Şey, Ceplemiyoruz kardeşim, ceplemiyoruz kardeşim.
Bunu sapladığın şey.
Hemen yakaladı bak polis ya.
Allah Allah. Benim bıçak nerede? Bıçak nerede?
Cansu, ne düşünüyorsun GOKA hakkında? Bu şey...
Pastayı düşünüyorum.
Pastayı düşünüyorum.
O kadar gerici birden.
Pasta, pasta hakkında ne düşünüyorsun?
Yemeği.
Cümle kurabilirim ama güzel bir yıldı ya. Gerçekten güzel bir yıldı.
Bence de.
Herkese teşekkür
Ellerinize sağlık. Reis, sen ne düşünüyorsun?
Daha da güzel yıllara gireceğiz umarım.
Her yönden.
Her yönden.
Her yönden.
Caner, senden duyalım.
Abi ben mutluyum. Bu bir yıllık progresten çok mutluyum. Teşekkürler.
Peki dün akşam mutlu muydun?
Dün akşam mutsuzdum ama bu konudan çok bağımsız.
Merak ediyorum.
Ben kişisel mutsuzluğum.
Şu bozmayın artık şu şeyi videoyu. Ata.
GOKA önümüzdeki süreçlere çok daha iyi bir yere gelecek. Son bir senede çok şey değişti. Her ne kadar son bir senede ben burada olmasam da.
Ben de işte ben geldim. Çok şey.
Evet, doğru, çok iyi değişti senin için.
Ben on iki yıl olacak.
Yarım, yarım yıl oldu.
Yarım yıl oldu mu ya?
Olmuştu.
Oha, olmuş mu?
Hava sıcaktı sen geldiğinde.
Evet.
Ne bu şey?
Domates
Tuttuk zamanı, domates zamanı mı doğurduk?
Çok şey yapıldı, çok şey yapılacak, yapılmaya devam ediyor.
Teşekkürler Ata. Samet.
Abi benim aşağı yukarı tam on ay on bir ay falan oldu.
yedi yapmam.
Çok keyifli bir süreç, tanıştım. İnsanlardan çok memnunum. Ben şöyle doğru. Poz ver gülerek.
Sen burayı kestin mi?
GOKA çok güzel gidiyor. Daha da iyilerini umarım.
Ve kesme.
Bu kadar benden.
Dur şunu çekeyim de.
Çok fazla şey ekledik oyuna. Çok güzel oldu oyun. Daha da güzel olacak. Ee, bir de GOKA'nın ilk yayınladığım zaman ben yoktum, askerdeydim. Birinci yılda burada olmak nasipmiş.
Teşekkür ederiz kardeşim. Maya, senin bir sözün var mı GOKA hakkında birinci yılla alakalı?
Birinci yılıyla alakalı. Allah çok güzel hayallerimiz var. Ama eminim onları gerçekleştirince bugüne bakıp ne kadar tatlıymışız diyeceğiz. Ama geldiğimiz yerlere gurur duyacağız.
Utku, senin sözün var mıydı?
Senin sözün yok.
Benim sözüm, benim sözüm var. Çekiyorum. Kendim çekebilirim. <laughs> Ben kendimi çekebilirim.
Biz çekeceğiz.
Benim adım Cafer.
Biz çekeceğiz. Bu baskıyı hisset.
Sen görmüyorsun ki beni. Ben kendimi... <laughs> Herkes burada çok şey öğrendi. Çok mutluyum o yüzden. Kendi adıma çok şeyler yaptım. Her çalışan aşırı derecede böyle kendini aştığı bir yıl oldu.
Çalışanlar.
Çalışanlar. Avokado toplamaya gitti. <laughs> Şey, mevsimlik işçiler.
O yüzden çok Evet.
Avokado ağacımız da şu.
Öyle, mutluyum. Teşekkür ederim burada olduğum için.
Ne demek?
Ne demek?
<laughs> Samet'in darlanmaya ihtiyacı var. Burada yakaladım.
Böyle yakaladım abi.
<laughs> Kaçma.
Kaçıyorum.
Hayır.